Selamün aleyküm sevgili izleyicilerimiz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ben ne yapıyorum canlar? Patates haşlayacağım bugün. Şöyle gördüğünüz gibi hazırlıklarına başladım. Patateslerim şu leğende yıkadım. Şimdi o leğene su dolduruyorum. Orada yıkayacağım. Şunlar da büyükleri. Bunlar da pişirmeye ayırdım. Kıyamadım yani şey yapmaya. Buraya patates haşlamaya. Akşama patates yemeği yapacağım. O yüzden buraya koydum bunları da. Suyumuz da azar azar doluyor. Şunları da böyle yaptım. Şu karşıya da tekrardan ocağımı kurdum canlar. Şöyle gördüğünüz gibi kara kazanımız geldi yine. Şöyle patateslerimizin ıcığını da koydum. Hani bizim çöreklerimizi çok merak eden izleyicilerimiz oluyor ya. O yüzden baştan böyle bir ilk çekim yapayım dedim. Böyle patateslerimizi biz haşlıyoruz. Bunları daha sonra soyacağız. Makineden çekeceğiz. Ondan sonra hamurumuzun içine katacağız sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi ocağımızın altında doldurdum. Biraz sonra şu patatesleri de yıkayayım. Videomuzun devamında görüşürüz. Evet canlar, şöyle ben patatesimin altını yaktım. Çok güzel yanıyor ama biraz rüzgar estiği için hafiften bir ateşi öbür tarafa kaydırıyor. Ama olsun. Ağzına da şöyle çöp poşeti geçirdim. Üstüne de taş bastırdım. Bu taşı niye bastırdın diye sorarsanız patates kaynadığı zaman altından buhar vurduğu zaman poşeti yukarıya kaldırıyor, böyle havalandırıyor. O da kenarları çıkıyor, o zaman açılıyor. Tekrar da sıcağıyla takmak zor olduğu için havalandırma yapmasın diye o taşı da üstüne koydum. Şimdi eve gideceğim. Birazdan kahvaltımı yapacağım. Daha yemek yemedim, kahvaltı yapmadım. Saat şu anda 11. Dün çörekten bayağı bir yorulmuştum. Sabahından erkenden kalktım. Eşimi savuşturdum, Kaan'ı savuşturdum. Onlar gittiler. Onlar gidince sabah da soğuktu. Erkenden de kalkıp da hani patates haşlamak istemedim. Geri yattıydım, uyumuşsun bayağı saat 9, 9.30'a kadar uyumuşsun. Ondan sonra kalktım, annemi aradım, halamı aradım. Yarın çöreği yapalım diye. Ondan sonracığıma bakalım videomuzun daha devamında neler olacak. Şimdi ben gidip kahvaltımı yapayım. Bu da burada kaynaya dursun. Tekrar görüşürük sevgili izleyicilerim. Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim. Ben şöyle patatesimi haşladım, soydum. Leğenimin içine aldım. Gölgeye de çekildim. Ekşi falan olur diye korkumdan söyleyemedim de. Şöyle makinamı da getirdim. Tertemiz bunu da yıkadım. Tozlanmıştı biraz. Şimdi bununla bu patateslerimin hepsini makineden çekeceğim. Rendede sürttüğüm zaman, yani rendede yaptığım zaman patatesler iri iri oluyor. Onu da hiç içinde sevmiyorum. O yüzden bu makine çok iyi oluyor. Aynı şey gibi çekiyor, böyle un gibi yapıyor içinde patatesin.
İşte haşladığım patates bu kadar oldu. Az gibi geldi bana. Şimdi küçük kuvayla bir kuva daha koydum. Şimdi o da kaynıyor. Bunu bitirdikten sonra da inşallah onu soyup çekeceğim. Ondan sonra da fırınımızın külünü mülünü alacağım. İşte temizlik hazırlık yapacağım. O yüzden şöyle besmelemizi çekelim. Bismillah. Evet sevgili izleyicilerim, ben şöyle patatesimi çektim gördüğünüz gibi. Şimdi bunu evimize alacağım inşallah. Çünkü dışarıda ekşime yapabilir diye korkuyorum. Şöyle de makinalarımı da görüyorsunuz canlar. Şu makine kendi makinamdı. Bozuldu. Şurasının evi inmiş. Olmadı bir türlü. Döndürüyorum boşa dönüyor. Döndürüyorum boşa dönüyor. Çekmiyor. Şunu da komşumdan istedim geldim. Allah razı olsun, beni döndürmedi. Bununla çektim. Biraz sonra bunu yıkayıp yuyacağım. Geri kendisine verip geleceğim. Şu benim olan da bozuldu. Şu malzemeleri de görüyorsunuz. Onları da hep yıkayacağım yine. Bilmiyorum nasıl olacak. Şuranın evi inmiş. Şunun içindeki contanın evi inmiş. Nasıl olduysa. Bilmiyorum yani, yapacak bir şekilde işte malzemesini alacak gerekirse. Çünkü o kendi makinemde. Şunu da öyle atıya kurdum buraya, gördüğünüz gibi tahtaya sıkıştırdım. O kendisinde zaten tahtasında duruyor o da. Sökmedim ikisini de. Çünkü şu sökülecek. Bu altında vidalı. Hemen sökülür. Öbürü zor biraz. O çiviyle çakmıştık onu zamanında. Şimdi bunları evimize götürüyorum canlar. Videomuzun devamında görüşürüz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gecenin saat sabahı saat 4 şu anda. Hamurumuzu yoğurmaya kalktım ben. Şöyle görüyorsunuz patatesim burada. İçine sıcak su döktüm. Şurada da unum var. İçine biraz şeker attım. Az bir şey. Tuz attım. Üstüne de mayamı gezdirdim. Ben kuru mayayı böyle katıyorum canlar. Çok çabuk hızlı ekşisini getiriyor, eşkisini. Normalde işte kabın içine bir ıslatıyordum böyle. Önce biraz şeker atıyordum. Sonra mayasını atıyordum. Mayayla birlikte azıcık kabarıyordu. Ilık su döküyorduk içine. Ama şimdi öyle yapmıyorum. Şöyle mayayı üstüne gezdirdiğim zaman mesela öbürüyle 2 saatte gelirse eşkisi, bununla 1 saatte geliyor. O yüzden öyle denedim. Şunda da gördüğünüz gibi dediğim gibi patatesim var. Şurada sıvı yağım var. Sıvı yağ dökeceğim içine. Şöyle kettle'ıma da kaynar su koydum. Onu da patatesin içine dökeceğim ki çabuk eşkisini getirsin. Hamurumuzu yoğurmaya başlayacağım biraz sonra. İnşallah. Oyu semesiyim henüz. Uyum açılmadı yani. Akşamdan yoğurup yatacaktım. O zaman da sürekli taşıyor hamur. İsraf oluyor. O yüzden yoğurmadım. Hem de çok yorulmuştum inanın.
Şuraya koyayım kettle'ımızdaki suyu da. Şöyle. Şu patatesimizin üstündeki yeşillik ne onu bilemedim. Burasını alıp atayım bari miye. Hiç hoş görünmüyor. Evet canlar, ben hamurumu yoğurmaya bir başlayayım. Yoğurhan ya da yoğurduktan sonra tekrar buluşuruz, görüşürüz. Evet canlar, hamurlarımız geldi. Biz çörek gitmeye birazdan başlayacak. Fırınımızın ısınmasını bekliyorum. Hala ısınmadı fırın. Yeniden yakacak attım. Şimdi dumanlı dumanlı yanıyor. Şöyle annemin hamuru da sofradan yerlere inmiş, sofraya inmiş yani. Hamurun elini yüzünü görüyorsunuz. Yazık toparlayamamış da şu ileğine bölmüş, mor ileğine. Ha, birazdan attık hiçbir şey kalmaz inşallah. Elini yüzünü de tertemiz yıkarık. Çok da açmış da akşamdan yoğurmuşlar hamurları. Halam da öyle. Şu yeşilinin kırmızı da halamın kiliğinde onu. Bir küçük bir büyük de benim var evde. Benimkiler henüz gelmedi. Çünkü ben sabahın 5'te yoğurdum. Eşkisi geldi yine de. Mutfakta duruyor. Üstlerine şeylerini açtım, battaniyelerini. Öyle duruyor bakalım. Annem de geliyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, hamurlarımızın sonuna gelmek üzereyiz. Şöyle son halamın kaldı. Şunlar. Şu ileyenler de benim. Annem sağlı sollu ortasına oturmuş. <laughs> İki ileyen onda.
Neymiş?
İleyenlerin ortasına oturmuşsun. Biri sağında biri solunda benim ileyenlerin. Şunlar da şöyle halamın çörekleri. Bir ileyen götürdü. Ha, çirkin duruyor şu şeyde kamerada. Böyle halbuki nasıl güzel çörek oldu, pırıl pırıl. Çok güzel çörekler oldu. Güle güle yesinler. Annem genki de ayrı güzel oldu. Pamuk gibi. Seninki bunlarınkinden daha yumuşak.
Bizimki yumuşak.
Halamınki o kadar yumuşak değil. Kıtırdağıyor.
Bizimki pamuk gibi.
Da seninki çok güzel oldu Esra. Olsun bakalım, Allah mağazda dine yedirsin. Bir dahına daha iyi olur halamınki de. Ahun taş onları böyle oluyor. Benimki de hinci böyle olur. Şu eşek arısını ben öldürüm dedim, öldüremedim var ya, yine sokar beni bu. Kolumu soktu ötüğünde nasıl ağrıyor da geçmedi. Öldü. Dız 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 başımın etini yiyor. Halam da çörek bırakmaya gitti. Evlerine daha gelmedi. Geliyor herhalde. Hah, geliyor geliyor. Hemen başlayalım gelsin de.
Yağlamaçları kırın mı anne?
Öylesın de öyle
Değil mi? Ama zaten gitmez ki alamık ona.
Hı hı. Yeter ya.
Yeter mi? Az yağlayayım o zaman. Azıcık da su damladım altına.
Kimi çekiyor?
Hı?
Kim çekiyor?
Hı hı. Biz karanlığa kaldık arkadaşlar şöyle geceyle.
Bir daha gideceğim.
Bir daha mı gideceğim? Annem yeter annem, kurban olayım yeter.
Kiminle gideceğim kız? Merak ediyorum.
Seninle gideceğim.
Aha.
Babam da bizi bekliyor burada yazık.
Bir daha gideceğim.
Ben gidemem ya. Ben gidemem ya.
Allah.
Git. Benim orada pil bitiyor. Öğlen sonra oldu mu?
Şöyle
Oldu mu o zaman adam dişir tamam.
çöreklerimiz.
Hı.
He.
Bulursan pişirin, bulamazsan
Bulur bulur.
Böyle lambayla yapıyor. Benim başımda da lamba var.
Bir tane kızıl yazıya götürmedim bir tane gittim.
Kızılyaz'da yok patates yok.
Anne Kızılyaz'da zaten tıkmıyorlarmış patatesi.
Hiç mi onlar?
Hı hı. Hiç tıkmıyorlarmış.
Allah Allah.
He.
Geçen kimidi bana Kızılyaz'ya gitme. Orada tıkmıyorlar tarlaya diyen biri söyledi de. Şunu dedim.
Şimdi ebedi oranı öldü ya Kızılcaz'ın patatesleri kaldı.
Ne oldu? Hep kaldı bilmem ama.
Kalır
Kalır mı?
Kalmaz, kalmaz, kalmaz.
mı canım? Adamlar hep topluyormuş orayı hiç koymadan.
Hı.
Yeter annem, yiyeceğin patates bulmuşsun, ne yapacaksın?
Vallahi.
Allah ağız tadıyla yedirsin.
Vallahi girip de bir sayayım demem, bir dime diyorum aklıma gelmiyor ya. Bilmem ama 10 torba oldu, 10 torba oldu kız.
Say bağlım be.
Yok la onun ne yok sende.
Anne olur, ben bile iki kere gittim de 7-8 torba patatesim oldu.
Allah Allah.
Biz kaç gittik de anam biz.
Kaç sefer her gitmemde bir torba
Niye babam gitti durdu?
Ha, bir torba bile getiremedin ya.
getirsem. Bak, bak, bak.
Bazen getiremedin.
Niye beraber gittiğimizde iki torba getirdi?
O zaman getirdi bir.
He.
Bir de Kızılyazı'ya mı gittiydi ben? Nereye gittiydi o zaman?
Kaç sefer getirdim lan, kaç sefer.
Bitiyelim
Ondan önce yine getirdim dedi babam, torbayla bir daha getirdim dedi.
Hiç boş gelmedim ben.
Aynen bir torba daha ne bileyim çakıl başından nereden topladım dedi.
He, Çakırlıktan getirdi.
He. E zaten iki torba bahçenizden kalktı.
Sizin o nenecinin oraya gittiğimizi onlar sizin dümüller diyorum önceden bir motor toplamışlar da hiç demediler ha.
He. Baba o gün beni çağırdılar da ben de seni aradım ya. Gidelim diye de senin motor yağsın dedin ya.
He.
He dediler ha.
Çağırdılar da he gidemedik o gün. Ertesi günde ben ekmeğe gittim.
Yasemin'im yanar yanar çörek vallahi yanar.
Çok uzağımış ya.
Çağırdı ya adam ya çağırdı ya.
Hiç
Çağırdı çağırdı, Allah razı olsun çağırdı da biz gidemedik. Ertesi güne de işte şey ettiler.
Lan zaten sarılmışmış kız.
Yok alam daha hiç yok. Şöyle yarım torba yarım şey çöreğimiz kaldı.
İçim
Bitirmek üzereyik.
Yasemin doldurun mu burayı?
Doldur şu yandan doldur.
Burayı dolduracağım, burayı.
Halamın yanına doldur da.
Yok ya. Getir.
He orası sıcak.
Hadi. İbo gelin çam diktiği yolun koltuğuna varıyor ya.
İyi çöreklerimiz oldu.
Neneciğim çetirden gidiyorum.
He pek güzel oldu.
Elinize kolunuza sağlık hanım.
Ellerinize sağlık. Allah razı
Ora
Allah razı olsun.
olsun.
uzağmış ya vallahi.
Vallahi
Hepimizin çöreği iyi oldu bugün.
Çok uzak çok.
elinize kolunuza sağlık.
Gide gide baş olmuyor ya.
Ne diyorsun da?
He?
Ne diyorsun
Bunlar Yükselgil'in patates topladığı yer geçti.
Esra iyi dayandım bu yön sen vallahi hala. Titir titir sana çok acıdım vallahi.
Yasemin'le beraber gittik de. Ya o yola varıyorlar. Buradan Ufak Çakıl yoluyla gidiyorum.
Ne iş görmüş Rabia?
Ufak Çakıl yol ne la?
Vallahi bilmiyorum ki yazmadı.
Nereden gidiyorsun oraya?
Bitirdim diyordu.
Kayacıktan ne gidiliyor?
He sordu bitirdiniz mi diye de ben de yo
Kayacıktan o şeyden de gidiyor.
Fatih Bey şunu da atın
bitirmedik dedim.
Fitil'den.
mı?
Hey Allah'ım içine atıver. Bir şey olur mu?
Menzilin oralar hep taşlar.
Olmaz.
Nasıl çakıllıklar
He canım.
Olmaz olmaz he.
ki. Aman yarabbim nasıl? Ama hep sulu tarlalar. O Kayaboğaz'a giden sular var ya, aynı onun gibi şeyleri. Hep tarlaların başında vanalar var. Ama o tarlalara ayıplanacak.
Yatsı ezanımız okunuyor.
Kırmızı toprak güzel.
Bugün böyle zor bitirdik.
Taş ya taş.
Şimdi bu patatesçiler bizim burayı 4-5 sene daha ekerse o mevkiler hiç kalmaz.
Çöreklerimiz bayağı vardı çünkü yarımşar torbaydı.
Hep alırlar.
Yarım benim, yarım annemin, yarım da halamındı.
Hep satın alırlar. Vallahi bir tane tarla kalmaz. Bizimkiler daha az nasılsın dursun.
Geçen bizim topladığımız yer o adamların mesela tarla.
Ne kadar tarla almışlar.
Alırlar alırlar.
O adamlar hep patatesle uğraşıyor ama alırlar.
Ya kilo işi ya. Kilosu 10 lira.
Halam çok yoruldu bugün yazık.
Adam da bir iyi ama girin bitirin diyor vallahi.
He.
Uyukluyor da bir yandan.
Çakıllıkta adam.
Nasıl esmer bir oğlan mı?
Ben şahsen kendine hiç görüşmedim. Böyle birden konuştu da.
Esmer esmer. Uzun boylu.
Şişman.
Şişman değil, uzun boylu bu oğlan.
Şişman değil, şişman değil.
He.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda saat 8, tam 8'e yeni bitirdik çöreğimizi. Şöyle çöreklerimizi de göster Kaan. Üçleyen çöreğimiz oldu. Şöyle Allah muhakkakına yedirmeyi nasip etsin.
Börek yaptınız mı?
Börek yaptık, içinde var.
Ha, iyi.
Bunun içinde de var çörek. Şunun içinde de var. Bir de şunun içinde de var.
Onda da bir çörek var.
Şöyle pırıl pırıl çöreklerimiz oldu maşallah. Allah'ım güle güle yedirmeyi nasip etsin. Vallahi. Ama çok zordu inanın. Çok zordu çörek yapması. Bugün saat 4'ten beri ayaktayım. İçime girmek ha. Zaten gözlerim ne bir şekil oldu dumandan, tozdan.
O gün şey, ışıktan.
Elim yüzümde karalı hep.
Böyleyken uzak çekiyor. Belli değil karası da.
Değil mi? Belli değil mi?
Kara da yok zaten.
Ellerime niye baksana ellerime. Şimdi elim yüzümü yıkayacağım. Annem eve getirdik. Onlarla birlikte bir çay içecek ağız tadıyla. Bugün bize hiç çay may kaynadan olmadı. Kimse yoktu çünkü halam, annem, ben üçümüzdük. O da 3 kişi fırına inanın az geliyor. Yani bir fırına 4 kişi 5 kişi lazım. Geçen Nevla ki iyiydi. Emine'si arada gezdi. Hani eniştem de çay ne yaptı. Emine de getir götür işlerimizi yaptı. Öyle çok iyiydi. Bugün hiç kimse yoktu. Üçümüz zor bela becerdik. Rabbime çok şükür. Şöyle
Kaynaya kaynaya bitti ha içinde su.
çayımızı da demleyelim. Afiyetle çayımızı içelim.